Değerli Güven Grup takipçileri, Sunix S iki yüz sekiz şarj aletinin kutu açılışını ve tanıtımını yapacağız. Arkadaşlar bu ürün bir exclusive bir ürün. Çok kaliteli. Ee, hızlı şarj desteği olan bir ürün. iki nokta dört amper çıkışı var, tek çıkış. Arkadaşlar bu ürün aslında benim, e, son bir senedir de kullandığım bir ürün. Gayet de ürünün kendisinden memnunum. Ee, çok kısa zamanda telefonu şarj edebiliyor. Bu ürünün mikro ve Type-C çıkışlı seçeneği var. Değerlerine baktığımız zaman on iki volt bir nokta yirmi beş, dokuz volt bir altmış yedi, beş volt iki nokta dört amper, ee, çıkışı var. Ürün gayet şık arkadaşlar. Ağırlığı da kırk bir gram ağırlığında arkadaşlar. İçerisinden yine şöyle kaliteli bir kablo çıkıyor. Ürün çok sağlam. Ürünün de akım koruma var. Ee, telefonunuzu şarjdan çıkardığınız zaman otomatik olarak şarjı kesiyor. Isınma, hiçbir şekilde ısınma yapmıyor. Regül-, regülatörlü, e, hızlı şarj desteği var. Oldukça kaliteli bir ürün. Ee, tekrar farklı bir, e, tanıtım videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. E, bu cihazın bir özelliği de unutmadan söyleyeyim. E, birçok tablet modelini çok iyi bir şekilde şarj ediyor arkadaşlar. Yani, e, tabletlerin içerisinden çıkan şarj cihazları biliyorsunuz çok kaliteli olmuyor. Ve onların kısa zamanda arızalandıktan sonra bu ürünle tabletlerinizi ısınma yapmadan çok hızlı bir şekilde, güzel bir şekilde şarj edebilirsiniz. E, amper, gerçek amper çıkışlarıyla hızlı bir şarj sunuyor bize. Tekrar, e, farklı bir tanıtım videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Desteğinizi bekliyoruz size daha farklı ürünler tanıtabilmek adına.